Eskiden beğeni ileşi kullanıyordum. Çünkü o zamanlar yüz arkadaşım vardı ve aileme diyordum ki bak yüz kişi beğendi fotoğrafımı oğlunuz ünlü hani diyordum. Ama Herkes benimle dalga geçti Herkes Fotoğrafımın altına Hangi beğeniyle seni kullanıyorsun Yarrağımın başı yazdı Bunlar Benim suçum değildi Ben sadece Birazcık Havalı olmayı istemişti. Ama herkes dedi ki ula ula oğlum ne neden beyni ilişki kullanıyorsun dedi bana. Çünkü o zamanlar ben hiç bin arkadaşımın olması tadına varamamıştım. Yani o zamanlar daha küçüktüm. Şimdi kendime bakıyorum da. O eskidenki halimden baby faced yakışıklı karizmatik bir çocuk gelmiş ama yani bunlar yetmiyor. Yetmiyor. Eskiden bir durum paylaşıyordum. Bir kişi beğeniyordu ve o bir kişi de hep aynı kişiydi. Mert Çambahar. Yani ben. Biliyorsunuz mu ben e, o günlerde hiç ama hiç durumumun 10 kişi de, tarafından beğenilmemesini normal karşılayamadım. Çünkü beğenilmiyordu aga. Yani ben Facebook'a girdiğimde 10 tane bildirim oluyordu. Ayda bir giriyordum. Ve o 10 bildirimin Dokuzu Farmville Fishville'ydi. Bir ise teyzem fotoğrafımın altına süpersin canım annenlere ve selam yazıyordu. Ama şimdi siz bana yine de durum beğenisi kullanan izik diyorsanız hadi deyin. Ama şimdi o bana laf edenler ortalıkta gezemiyor. Neden mi? Çünkü tamı tamına bir ayda 120 arkadaşımı 1200 arkadaşa çıkardım. Hayır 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 arkadaş ilesiyle değil azimle hırsla ama Bunları yaparken derslerimi aksatmadım. Mesela matematiğim birdi. Şu anda da bir ama iki olacağına inanıyorum. Ve şimdi bana ulaşacak eşsiz beğeniyle kullanan diyenler. Sizin buna hakkınız yok.